Herkese se- Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir mağaza simülatörü karşınızdayım. Ee, video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. De e, ben video dışındayken para kasmıştım biraz. Hatırlarsanız e, neydi onun adı? İsmini unuttum ya. Biz şapka mı ne almıştık ya arkadaşlar, onun için para kasmıştım. Ee, ama bu oyuna da bir güncelleme gelmiş. Şunu yerleştir şunu. Ne var burada, ne gözüküyor ya? Tamam, yeni lisans falan geldi zaten, onu biliyorum. Ee, şu ürünleri hızlıca yerleştirelim mi? Ürün, müşteriler gelsin. Hiçbir ürün kalmamış. Hızlıca müşteriler geldi. Bize kaç para lazımdı acaba o şeyin rafı için? Neydi onun adı ya? Şapka rafı için. Ona da bir bakmak lazım şimdi. Kutuya falan ürün alma gelmiş. Çok iyi oldu. Şuradan bakalım hemen. Ee, şu nerede o? Şapka rafı. Ha, bin altı yüz lazımmış bize. bin beş yüz var. Şimdi hemen olacak zaten. Hızlıca onu da alalım. Ee, bir. Ee, şimdi on beş on beş. Nasıl yani? Ha, on beş elli pardon. Çık şuradan. Ee, hemen sipariş verelim. Bakalım yani şapka rafı bu kadar pahalı. Şapka bu kadar pahalı. Ne kadar kazandıracak yani bize, ona hemen bakmış olalım. yirmi dört altmış, yirmi dört altmış. Bir dakika, şapkalar şurada mıydı? En son ben sanırım buraya koymuştum. Gerçekten mi oyun? Arkadaşlar şapkamız yok galiba. Evet, gördüğünüz gibi şapkam orada. Bakalım şurayı açmak kaç para? Yani açıp bari şapkayı da deneyelim de. O kadar boş almış olmayalım yani. Ee, bakalım store. Gerçekten beş bine mi açılıyor orası?
Onun yerine giderim yeniden şapka alırım. Kaç para şapka? altı yüz. Çok saçma yani. kırk, on. Bizim ama hızlıca level geçmemiz lazım ki para gelsin. Aslında arkadaşlar sizler hiç beklemeyin. Ve hatta bu oyun bu bölümde final yapalım. Çünkü bu oyun iyice gerçekten güncellemeyle birlikte orası kapanması falan saçma oldu. Ya açıktı, neden kapandı bilmiyorum. Oo, çok iyi para verdin bu arada sen. Evet. Gün bitsin. Hemen bir sonraki güne geç. Ha, şu raf ver. Seni de şöyle buraya koyalım. Ta sen. Ha, doğru, bundan dolayı yerleşmiyorsun tabi. Şöyle buraya yerleştirelim hemen. Evet, ürünler var. Niye müşteri gelmiyor? Heh. Arkadaşlar sizler aslında hiç beklemeyin çünkü sadece para kasacağım için hep aynı ilerleyecek. Ben yeni ürünler alayım. Onları satayım. Devam yani satarak daha fazla para kazanayım. Kazanayım. altı yüz dolara ulaşalım, şapkayı alalım. Ondan sonra video orada bitiririz zaten. Sizler hiç beklemeyin. Buralardan çünkü hep aynı geçeceği için sıkıcı olacaktır yani. Evet arkadaşlar, seviye geçtik. Ee, yüz yetmiş dolar verdi, bir de on altı, on elmas verdi ve sanırım şurası açıldı. Bir dakika. Yeni genişletme şeyi falan gelmiş. Bir dakika, ben şuraya bakmak istiyorum. Ha, burası seviyeyle açılıyormuş. Ve açtık da arkadaşlar, parayla değil. Ha, parayla genişletiliyormuş burası sadece. Evet, sonunda şapkaya bakabileceğiz. Şöyle yerleştir. Bir dakika. Bir dakika abicim, alma, bir dakika bekle bir. Alımları yüzde seksen olsun. Sıkıntı değil. Yok, yüzde yetmiş olsun pardon. Bir tane almış. Sen mi alıyorsun? Çok iyi. Ee, şöyle buraya bir tane çalışan aldım zaten. O çalışan baksın şimdi bir gün sonuna daha kadar. Ya da bakmasın, biz bakalım. Bakalım şapka ne kadar gidecek. Oo, şapkayı iyi alıyorlar ya, güzel.
Ama şapkayı yerleştirmek biraz sıkıntı. Ama şapkayı gerçekten fazla alıyorlar. O iyi oldu. Tamammış. Başka da yok zaten. Çalışan gitti mi? Gitmiş. Evet gitmiş. Evet bak iki tane şapka almış. doksan yedi on. Çok iyi para. bir, iki, üç, dört tane şapka mı aldın sen? yüz seksen yedi seksen, yüz seksen yedi seksen. Aslında şu an parayı bulduk arkadaşlar. Ve saçma bir şekilde nedense herkes şapka alıyor. Ucuza mı koydum ben ya? seksen bir altmış. Alım oranları yüzde yetmişti aslında. Nasıl oluyorsa alıyorlar. Diğerlerinde itiraz ederlerken bunu da alıyorlar. Ben anlamadım. Neyse. Aslına bakalım. Yani bu oyunun finali değil olmaz büyük ihtimal ama bir dakika burası otuz beşinci günde açılacakmış. Biz kaçtayız? otuz üç. Ha, asansör. Ama biz üst katı falan da açmadık ki. Neyse bir gün daha oynarız arkadaşlar bu oyunu. Sıkıntı yok. Bakarız yani. Bir video daha çıkar yani. Bir sonraki bölüm final olur artık. Yani sen almıyorsun mesela, pahalı diyorsun sen. Sen aldın, güzel, beğendin. Kıyafet falan daha var. Ama yani biraz daha ürün alırız bölüm sonunda. Hele hele şu şapkadan zaten kesinlikle almam lazım. Şapka çok gidiyor. Evet evet hadi. Son bir dakikanız. Bir dakika içinde kapanıyoruz. Geldim geldim geldim. Bu şapkanın aslında fiyatını al-, biraz daha arttırsam iyi olacak. Gerçekten çok güzel alıyorlar. Hiç böyle itiraz etmeden. Tabii bir sonraki güne geçmiyorum. Ee, şimdi yeni bir dakika şuradan bir tane şapka alalım da. Hatta iki tane alsam bin iki yüz. Ee, şimdi bundan iki tane alıp para kasıp bir sonraki bölümde yeni lisans açıp o lisansı deneyip o şekilde final yapabiliriz. Tamam bunları al. Kaç para kaldı? altmış dokuz. altmış dokuza ne alabiliriz?
Şundan alalım şöyle. Dört tane de bundan aldık. Çok iyi. Tamam, müşteri de yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.